Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Arkadaşlar Efeler Mahallesi'nde etrafımızda sadece villaların olduğu bir bölgedeyiz. Giriş tarafımızda dairelerimiz var ama şu anda arka taraflara geldik. Buralarda sadece villalarımızın veyahut da arsalarımızın sadece villa imarlı olduğu bir yerdeyiz, bölgedeyiz. Şimdi küçük bir site içerisindeyiz. Butik bir site. Ortada havuzu var. Çok güzel. Toplamda dörtlü bloklardan oluşmak üzere 3 tane bloğumuz var arkadaşlar. 4, 8, 12. 12 adet de villamız bulunuyor. Her villanın kendine ait girişi olması gerçekten çok büyük bir avantaj katıyor. Her yerin, her villanın kendine ait küçük bir bahçesi, kendine ait kullanabileceği küçük bir bahçesi ve aynı zamanda da kendine ait bir kapısının olması cidden büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ortada güzel bir havuzumuz var. Havuz gördüğünüz gibi gayet olimpik bir havuz. Yani öyle 12 tane villayı rahatlıkla götürebilecek, rahatlıkla sığabilecek bir havuz. Şimdi burası zaten toplanmış, havuz olayı artık iptal olmuş ama burada şezlonglar var mesela. Bu şezlonglar komple havuzların etrafına seriliyor. Burada rahat bir kullanım alanı yaşayabiliyorsunuz. Yani küçük de olsa bir otel konsepti, oteli aratmayacak bir tatil keyfi yaşayabilirsiniz burada. Sitemizde dört bir tarafında güvenlik kameraları var. Güvenlik kameraları izleniyor. Burada havuzun yan tarafında 2 adet duş alabileceğiniz küçük kabinler yapılmış arkadaşlar. Evimiz 3+1 ön cepheli bir ev. Havuza bakmıyor. Bu tarafta havuzdan başladık. Şimdi bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Aidatımız yıllık 2000 TL. 5 milyon 250 bin TL satış rakamımız var arkadaşlar. 5 milyon 250 bin TL'ye burada 3+1 masrafsız bir villa sahibi olabileceksiniz. Şimdi şöyle Baran seni dışarıya alayım. Bir dışarıdan bir bakalım. Ön taraftaki yolumuza bakalım. Villamızın dışarıdan bir görünüşüne bakalım. Geldik, arabamızı buraya kadar park ediyoruz. Burada park sorunumuz hiçbir şekilde yok. Arkadaşlar devamı ve buradan gerisi en son zaten izleyeceksiniz. Çatıya çıktığımız zaman göstereceğim sizlere. Tamamen hazineye ait olan bir alan. Yani bomboş tarlanın içerisindeyiz gibi hissetmeyin. Şu anda burası çok büyük bir arazi olmak üzere devlete ait hazine arazisi şu anda. Bakın toplu olarak şurada bir blok burası. İki tane villamız var. Bizim villamız sol tarafta, yan tarafta sağdaki villa. Sol taraftaki villa yani B blokta kalan villayı şimdi sizlere tanıtacağız arkadaşlar. Buradan girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu kapı dediğim gibi bize ait olan bir kapı. Ön tarafta küçük bir bahçe alanımız var. Yan tarafta ortak olarak kullanabileceğimiz arka cepheyle bizi ayıran ortada bir bölmemiz var. Bakın orada bir çit halinde böyle çekilmiş bitkiler koyulmuş. Yani buradaki kullanım alanı da bize ait olacak bir alan. Hani burada iki tane villanın bahçesi burası. Bakın yan yana iki tane villanın bahçesi. Hani burada istediğiniz gibi bahçe mobilyası da atabilirsiniz. Toprakta vakitte geçirebilirsiniz. Buraya farklı ekmek istediğiniz bir şeyler varsa onları da ekebilirsiniz zaten. Ön tarafta güzel bir veranda alanı var. Ev masrafsız arkadaşlar. Ev gerçekten çok masrafsız. Bölgedeki rakamlara da baktığımız zaman Böyle bir eve sahip olmanız için şu anda burada ödeyeceğiniz rakam 5 milyon 250 bin TL. Emsallerle kıyasladığımız zaman 5 milyonluk, 5,5 milyonluk emsal villaları kıyaslıyoruz. Aralarında gerçekten farklar var. Burada veranda alanımız var. Ön taraftaki balkon alanımız. Burası arkadaşlar bizim güney cephemiz. Lakin burada pergole yapılmış. Bakın bunlar sonradan yapılma şeyler. Bu pergole sayesinde burada bütün gün gölgede oturabilirsiniz. Hem kahvaltınızı hem akşam yemeğinizi burada bahçe mobilyası ile birlikte yiyebilirsiniz. Şimdi eve girmeden önce şöyle girişte sağ tarafta küçük bir kiler alanı yapılmış. Hem de üst tarafta da vestiyer olarak yine kullanabileceğiniz veyahut da bahçe malzemelerinizi koyabileceğiniz burada 3 raftan oluşan bir bölme yapılmış ve alt tarafta bir arıtma sistemimiz var ki arkadaşlar normal standart arıtmalardan değil farklı model kullanılmış, daha kaliteli bir malzemeyle büyük bir arıtma bağlanmış. Şimdi bu ev eşyalı bir ev arkadaşlar. Mal sahibi Didim'de değil, şehir dışında. Bu eşyalar alınacak, boş olarak satıyor şu anda bunları size. Sadece takılı olan klimalar var. Her odada klima vardı değil mi Baran? Bir tek üst katta terasta yok. Onun haricinde 3 oda 1 salon, 4 adet klimamız her odada mevcut arkadaşlar. Salonda dahil olmak üzere. Burada Arçelik markanın inverter kliması bulunuyor. 18'lik klima. Burada arkadaşlar güzel bir mutfak alanımız var. Villamız yaklaşık 6-7 yaşında olan bir villa ama gerçekten o kadar temiz bakmışlar ki, o kadar temiz kullanmışlar ki hiçbir masrafınız yok. Yani şu klimayı şu anda 5-6 dakika önce açtık biz videoyu çekmeden önce. Şu an içeriye girdiğimiz gibi içerisi gayet serin olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar mutfak dolap sayılarımız oldukça yeterli. Siemens markaların hep böyle çamaşır makinesini, ankastre setini, bulaşık makinesini bırakmışlar buraya. Bunlar tabii alınacak ama belki, yani bilmiyorum, benim tahminim bu. Buradaki mikrodalga fırın ve ankastre seti belki burada sabitlenmiş diye belki bırakabilir. Ama klimaları da bırakma sebebi zaten söktak işlemi olmasın diye zaten klimaları alıyor. Burası bahçe mobilya mesela arkadaşlar. Bu komple bu takımı orada veranda alanına attığınız takdirde bunun üstünde hem yemek yiyebilirsiniz hem de dediğim gibi gün içerisinde oturum sağlayabilirsiniz. Televizyon burada girişte sağ tarafa bırakılmış. İki tane koltuğumuz var arkadaşlar. Oraya bir berjer belki atılabilir. Televizyon burada da yeri var, burada da yeri var. İkisine de ayarlayabilirsiniz. Bakın bu duvarlarımızın hepsi baskı boya dediğimiz arkadaşlar bu şekilde şekilli boyalardan yapılmış. Bunlar duvar kağıdı değildir. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Burada merdiven altına gelen arkadaşlar bir lavabomuz bulunuyor ama tertemiz. Karşı tarafa da yine küçük bir kiler alanı gibi bir dolap yapılmış. Büyük ihtimalle onun içerisinde çamaşır makinesi vardır herhalde. Bir bakalım.
Yok, normal kiler olarak kullanmışlar. Ama orada gider olabilir. Büyük ihtimalle çamaşır makinesini de orada kullanabilirsiniz. Bakın benim en çok sevdiğim olay. Bu şekilde manuel yapılmış ama isterseniz otomatik olarak da yapabilirsiniz. Kapı koymak çok mantıklı olmuyor çünkü merdiven var. Arkadaşlar burayı kapattığınız takdirde burayı soğutmak, ısıtmak gerçekten çok kolay olacaktır. Yaz kış yaşayanlar için bu olay gerçekten veli nimet diyebilirim. Bunu da yapmış, bunu da sizi masraftan kurtarmış. Eve o kadar güzel bakmış ki ufak tefek detaylar var. Ufak detayların hepsini değerlendirmiş. Artık günümüzde maliyetler çok yüksek olduğu için her detaya mecburen bakıyoruz arkadaşlar. Her detayı değerlendiriyoruz. Burası bizim banyo lavabo alanımız. Şimdi çok da fazla kirletmek istemiyorum. Halıların üstüne basmak istemiyorum. Burada duş alanımız var. Duş alanının içerisinde bir nişimiz var. Yine penceremiz var arkadaşlar. Dışarıdan gelen temiz havayı soluyabileceğimiz. Burada Vitra markanın gömme rezervuarı ve burada da antrasit gri renginde arkadaşlar bir dolap kapağı yapılmış. 4 raftan oluşmak üzere. Güzel de bir Hilton lavabo setimiz var. Aynalı bir model kullanılmış. Termosifon kullanmak isterseniz burada yeri hazır. Onu da söyleyeyim. İki tane oda var bizleri karşılayan. Şu odadan başlayalım. İki tane oda var. İkisini de yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Üst kattaki klimalarımız Siemens klimalar arkadaşlar. Hepsinin kumandaları orada, yerleri mevcut. Full otomatik panjur sistemi var. Hepsinin de uzaktan kumandası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hani eski tip olmasına rağmen hepsi tertemiz şu anda çalışıyor. Hepsi de uzaktan kumandalı ve yerleri de hazır. Bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Balkon alanı da gayet yeterli. Ön tarafımızda küçük bir çam ağacımız var. Yan tarafta da var. Bu uzadığı takdirde de büyüdüğü takdirde de güzel bir görüntü sağlayacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki yol arkadaşlar buradan dümdüz çıktığımız zaman liman yoluna bağlanıyor. Yaklaşık 1 kilometre mesafemiz var liman yoluna. İki tane tek kişilik yatak atılmış yan yana, çift kişi tarzında kullanmak istemişler. Hani bu büyük ihtimalle geçici bir sistem veyahut da çok çocuk varsa küçük olarak üçü birden yan yana da yatıyor olabilir. Çünkü hani siz düzen almak isterseniz daha farklı bir düzen alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kadar büyük yerine tam ortalayıp böyle burayı ortalayıp çift kişilik yatak atabilirsiniz. Yanlara komodin bırakabilirsiniz. Dolap biraz daha küçülebilir mesela. Hani seçenek çok fazla. Yerler komple seramik zemindi. Alt kattan başladık. Üst katta banyo ve ıslak alanlarında, ıslak zeminlerinde hepsi seramik olarak tasarlanmış. Ama odaların içlerine girdiğimiz zaman arkadaşlar açık renkte olan laminat parke zemini görebiliyoruz. Bu odadan da yine dışarıya çıkış yapabileceğimiz ama çok fazla oturuma müsait değil, sadece küçük, anca hava almak için, sigara içmek için kullanabileceğiniz yine bir balkon alanımız var. Bunların da hepsinin arkadaşlar şöyle göstereyim.
Uzaktan kumandalı bir şekilde yine otomatik panjurları bulunuyor. Yaklaşık 12 metrekarelik bir odaya sahibiz. 1,5 kişilik burada böyle bir yatak atılmış arkadaşlar ya da çift kişilik. İki tane tekli var değil mi yine burada? Evet, iki tane tekli var atılmış. Yan taraf burası gömme olduğu için arkadaşlar direkt dolabı buraya oturtturmuşlar. Giysi dolabı bir de makyaj dolabı orada da mevcut. Yerler çimson mermer olarak kullanılmış ve bu şekilde de devam etmiş. En üst katta da ebeveyn banyosuna sahip olan bir yatak odası var arkadaşlar. Ya bu giysi dolapları çok büyük kullanılmış burada. Hani biraz fazla duruyor, büyük duruyor. Tavan yüksekliğimiz güzel ama böyle ufaktan alçalıyor bu tarafa doğru. Yine de 2 metre 10 santim, 20 santim civarında yine payı var. Burada da bizim ebeveyn banyomuz bulunuyor arkadaşlar. Burada oturmak için yer de yapılmış. Biraz daha yaşlı kesim düşünülerek. Yine bir niş alanı bırakılmış. Niş alanının genişliği de çok güzel. Yine gömme rezervuarımız, küçük bir Hilton lavabomuz, çift kişilik yatak, makyaj dolabı takımı, Siemens marka klima, dev gibi bir giysi dolabı yine sığdırmışlar. Orası da yaklaşık 13 metrekarelik yine güzel bir kullanım alanına sahip olan bir oda çatı katında. Çamaşır makinesini burada kullanmayı değerlendirmişler ama bunun yani bu şekilde kullanmak tabii hani gelip geçici olduğu için bu şekilde kullanıyorlar ama ben böyle daha güzel bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İki kapıda da yine otomatik panjurumuz var. Üst taraf arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pergole yapılmış. Pergolenin alt tarafına da lambiri yapılmış. Tertemiz mis gibi duruyor şu anda. Cam balkonlarımız var. Cam balkonlar füme yani siyah bir cam rengi var. Yani dışarıdan kolay kolay içerisi gözükmez. İşte şöyle baktığımız zaman, gel Baran. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ön tarafımız bomboş bir arazi olarak görüyorsunuz ama ta nerelere kadar gidiyor bu araziler. En son artık Aquasis'in olduğu yere kadar bağlanıyor. Çünkü arkadaşlar o tarafa kadar komple hazine arazisi. Çok büyük bir alan burası. Yarın bir gün satılır mı? Yani biraz zor. Satılırsa bile parça parça satılması gerekiyor. Bunların tekrardan imarlanıp tekrardan arsa haline getirilip tekrar bir müşteriye satılması bence uzun zaman yıllar alacaktır diye düşünüyorum kesinlikle. O yüzden önünüz boş. Rahat ve ferahsınız. Buradan deniz yani çok küçük de olsa gözüküyor. Bayağı küçük gözüküyor ama ön tarafınız bomboş, tertemiz, mis gibi bir ev alacaksınız. 5 milyon 250 bin TL satış rakamımız var arkadaşlar. Bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcut. Direkt pazarlığı birebir yapabiliyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.